Evet arkadaşlar, mağaranın içinde gezmeye devam ediyoruz. Şu anda zaten gezmekle bitecek gibi değil bir mağara. Her galerisinde, her odasında değişik bir sürpriz karşılıyor bizi. Şu anda başka bir galeriye giriyoruz. Burada da e, tuzun çıkarıldığı vagonlar timsal, temsil olarak konmuş buraya.
Anne, kaybolursak.
Eskiden bunlarla çıkarılıyormuş tuzlar. Şurası da kazı yapılan yer. Zaten burada da uyarı ikaz levhaları koymuşlar, ileriye geçmek yasaktır diye.
Hadi gelin.
Her galeriden başka bir tünele geçiyoruz. Çok karma karışık. Levhalar olmasa insan burada resmen kaybolur. Rampa inerken zorlanıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi her tarafta galeri var. Her tarafta ayrı bir yere açılıyor. Şu anda değişik bir galeriye geldik. Zannedersem burası kazı yapılan yer gösteriyor. Cam teras gibi bir yer var. Buralarda evet su çukuru var. Şu anda aşağısı tehlikeli görünüyor. Cam teras gibi ama altında su var. Şu anda görüyorsunuz. Zaten buralara girmek tehlikeli ve yasak.
Burada nefes almak biraz güçleşiyor. Tuzu resmen ciğerlerinizde hissediyorsunuz. Videonun sonunda kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler.